Kitabımız 100 sayfa olsun. Önce %20'sini çözsün. 20. Sonra kalan soruları 80'dir. 80'in %10'u nedir arkadaşlar? 80'in %10'u 8'dir. 8 daha çözüyor. Toplam ne kadar çözmüş oldu? 28 çözmüş oldu. %28'ini çözmüş oldu. C şıkkı arkadaşlar. Soruların %60'ı matematikse %40'ı geometridir. O zaman 80'in %40'ı kaçtır arkadaşlar? 80 çarpı 40 bölü 100'den sıfırlar gitti. 8 kere 4 32'dir. D şıkkı. Üçüncü soruda 100 tane ürünümüz olsun. %10'u defoluymuş. Yani 10 tanesi defolu. Kalan 90 tanesi sağlammış. Defolları geliş fiyatına 10'a satsın. Sağlamları %20 karla. 90'ın %20'si nedir? 90 çarpı 20 bölü 100'den 18 kar olacak. Yani 108'den satacak. Toplam ne kadar eline geçti? Toplarsak 118 geçti. Bakın 100 liraya alıp 118 liraya satıyoruz. Karımız %18'dir. D şıkkı. Dördüncü soruda A sayısı 100x olsun. Bunun %20 fazlası arkadaşlar 120x'tir. B sayısı 100y olsun. Bunun %4 eksiği de 96y'dir. Bunlar birbirine eşitmiş. Eşitlersek 120x eşittir 96y'den. Sadeleştirirsek bunları 24 ile 5x eşittir 4y bulunur. Buradan x'e 4, y'ye 5 verebiliriz. O zaman a'mız ne olur arkadaşlar? A'mız 400 olur. B'miz 500 olur. B sayısı A sayısından ne kadar fazla arkadaşlar? Bakın 100 fazla. 100'ü 400'e bölüp 100 ile çarparsak yüzdesini bulmak için %25'idir arkadaşlar Bursa. 100 lira alışımız olsun. 100x. %30 karla 130x'e satarız. Sonra %10 indirim yaparsak 130'dan 13 lira indireceğiz. 117x olur.
Bu 234'e eşitmiş arkadaşlar. X burada nedir? 2'dir. Maliyetimiz de nedir arkadaşlar? 100 çarpı 2'den 200'dür. C şıkkı. Dikdörtgenimiz kenarları 10, 10, 10 olan bir kare olsun. Alanı 100'dür. Bir kenarını %10 artırırsak 11 olur. Diğer kenarını %30 azaltırsak 7 olur. Alanı 77 olur. Bakın 100'den 77'ye ne kadar azaldı? %23 azaldı Bursa. X liralık zeytine %10 zam yaparsak arkadaşlar %10'unu ekleyeceğim. Yeni fiyatı 11x bölü 10 olur. Yani 1 kilogram zeytin 11x bölü 10 lira oldu. O zaman x liraya kaç kilogram zeytin alırız? A kilogram. İçler dışlar çarpımından A çarpı 11x bölü 10 eşittir x çarpı 1'den x'ler sadeleşir. A eşittir buradan 10 bölü 11 bulunur. C şıkkı. Metalin normal boyu 100x olsun. Kış aylarında %11 kısalıyormuş. Yani 89'a düşüyormuş. Yaz aylarında %12 uzuyormuş. Yani 112x oluyormuş. Kış boyu 267 olduğunda yaz boyu ne olur diye soruluyor arkadaşlar. A olsun. İçler dışlar çarpımından 89 çarpı A eşittir 112 çarpı 267. Sadeleştirirsek 89 ile 267 3 kere olur. Buradan A eşittir 336 çıkar. C şıkkı.